With ve End With özelliği. İlk olarak 12. derste kaydettiğimiz ilk makro kaydımız adlı çalışma kitabını açın. Bu çalışma kitabına videonun açıklama kısmındaki bağlantıdan ulaşabilirsiniz. Düzenlemeyi etkinleştir diyorum. Daha sonra içeriği etkinleştir diyorum. Ardından Alt F11 ile Visual Basic Editor'ı açıyorum. Gördüğünüz gibi kodlarımız bu şekildeydi. İki tane with ve end with var. With ve end with bir nesneye ait birden fazla aynı özellik kullanılacaksa, yani birden fazla farklı özellik kullanılacaksa with ve end with'i kullanıyoruz. Örneğin burada bir seçim yapmışız ve seçimin, ki bu A1 hücresiydi hatırlarsanız, hemen bakalım. Gördüğünüz gibi A1 hücresi. Seçimin içini, iç rengini yeşil yaptık ve bazı ayarlamalar yaptık. Bunları eğer with ve end kullanmadan yazmak isteseydik şu şekilde olacaktı. Hemen with kısmını siliyorum. Ardından end with kısmını siliyorum. Her seferinde selection interior kısmı tekrar edilmek zorundaydı. Bunları kopyala yapıştır ile çalıştırıyorum. Hemen yazdım. Ve daha sonra Shift Tab ile iç kısma çektim. Şunları da aldım. Tab ile eski yerine getirdim. Yani gördüğünüz gibi her bir kod kısmında selection interior'ları sürekli tekrar ettiğini görüyoruz. Örneğin burada selection font kısmı tekrar etmiyor. With ve end ile sadece theme color ve tint and shade kısmını yazdık ve özelliklerini belirttik. Kaydettik daha doğrusu. Dediğim gibi her seferinde selection interior nesnesini sürekli tekrar etmek zorundaydık. With ve end with bu işe yarıyor. Bunları tekrar etmekten kurtarıyor. Bu kodlarımız çalışır mı? Çalışır. Örneğin yeni bir sayfa oluşturdum. Ardından play'e basıyorum. Renk yönetimi başarısız diyor. Hemen bir debug yapalım. Evet, interior kısmı gereksiz. Bu kısmı siliyorum. Durdurdum ve tekrar çalıştırıyorum. Ve gördüğünüz gibi artık kodlarımız aynı şekilde çalışacaktır. Sonuç olarak with ve end with'in ne işe yaradığını anlamışsınızdır.